Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Şu an İstanbul'dayız. Saat bir elli uçuşuyla Küba'ya gidiyoruz. on iki buçuk saat sonra Küba'da görüşmek üzere. yedi saatlik fark dilimi olacağı için sabah yedi buçukta orada olacağız. Tam on iki buçuk saat sonra Küba Havana Jose Marti Havalimanı'na indik şimdi. Girdiğiniz gibi zaten biraz eski bir görünüm var. Size geçmişte kaldığını hissettiriyor zaten. Tabii buraya geldiğinizde alışık olduğumuz gibi bir havaalanı sistemi yok. Bandın dönmesini bekliyoruz valizler için. yirmi beş dakika oldu, henüz dönmedi bile. Ortalama bir buçuk iki saat sürebiliyormuş bu tarz durumlarda. Değerli izleyenler, buranın insanı biraz rahat. O yüzden Küba aslında sabır şehri. Valizlerimiz geldi. Şimdi havaalanından çıktım. Hemen kapıdan çıktığınız gibi şöyle bir taksici beyefendiden rica ettim, otele bırakacak. Burada fiyatı kara borsa olarak size söylüyorlar. elli dolar, kırk dolar, altmış dolar ne söylerseler. Ben de internetten gelmeden önce birkaç yoruma bakmıştım. Ortalama yirmi yirmi beş dolar olduğunu. Zar zor yirmi beş dolara indirdim. Şimdi, e, yirmi dakikalık bir yolculuğum olacak. Değerli arkadaşlar, herkese Küba'dan, Havana'dan selamlar. Bugün Küba'nın merkezindeyiz. Neredeyiz? Havana'da. Şu an hava saat on bir buçuğa geliyor. Hava çok sıcak. Hissedilen bir otuz derece hissediyorum ben. İnsanlar burada sıcakkanlı ve tamamen rahatlar arkadaşlar. Bir kasıntıları yok. Müziğe kendilerini veriyorlar. Gölgelik bulduklarında dinleniyorlar. Yaptıkları şey gün içerisinde bu. Bulunmuş olduğumuz yerde Havana'nın merkezlerinden biri Parque Central diye geçiyor. Biz de şu an parkın içerisindeyiz. Hilal abiyle beraberiz. Hilal abi, Türkiye'ye bir şeyler söylemek ister misin?
Herkese selam.
<laughs> Hilal abi burada yaşıyor iki bin on yediden beri. Kendisi bugün sağ olsun burada bulunduğum süre zarfında benimle ilgilenecek, yardımcı olacak. Ben de onunla beraber Küba'yı, Havana'yı tanımaya çalışıyorum. Burada sıkça bunları görebilirsiniz. Ulaşım bakımından kullanılan at arabalarına. Motosiklet çok yaygın.
Arkadaşlar bakın. Hemen otelin bir sokak arkası. Şöyle görebilirsiniz bunu da. Yapılar çok eski, bakımsız. Devrimden sonra tamamen ambargo uygulandığı için Amerika tarafından hiçbir şekilde buraya sağlık sektörü dışında hizmet de gelmiyor. Yani boyadır, badanadır, işçiliktir, bu tarz şeyleri bulmak da çok zor burada. Şimdi bir mahalleye giriyoruz. Otelimizin iki sokak arkasında hemen. Her yerde böyle bir dağınıklık, bir çalışma var. Kimin ne yaptığını çok anlamıyorsunuz ama herkes bir şeyle meşgul tabii. Bakın şurada bir hanımefendi. Hello. Hello Türkiye. Yeah, El Turco. El Turco. Thank you. <laughs> Thank you. Türk'üm dediğinizde hemen mutlu oluyorlar. Çünkü Türkleri gerçekten bu ülkede çok seviyorlar. Bunu Güney Kore'den sonra en çok hissedebileceğiniz yer burası. Abi gerçekten Türkleri çok seviyorlar.
Evet, Türkler de çok iyi tanırlar çünkü e, Türk televizyonlarında Türk dizileri oynuyor.
He. He.
Şey, Küba televizyonlarında Türk dizileri oynar, evet.
Hep Türk dizilerim var. A- A- Arap ülkelerinden sonra buraya da mı geldik abi? Filmlerimiz burada da mı nam saldı? Evet. Şöyle sokakta her yerde avokado ve muz satan göreceğiz arkadaşlar. Avokado ve muzuyla çok ünlü. Küba sokaklarındayız işte. Merak ettiğimiz, fotoğraflarda sürekli gördüğümüz arabalar, o renkli renkli binalar, arka yüzü de böyle. Ama güvenli değil mi abi? Burası gerçekten güvenli.
Güvenli, evet.
Güvenli. İnsanlar kendi halinde. Biz şimdi sokağa böyle Hilal abimle beraber dolanırken ne kimse bize bir laf atıyor, ne kimse bize bir şey söylüyor. İnsanlar birbirlerine saygılılar. Bakın şöyle bir dükkan göstereyim size. Beyefendi burada bir şeyler satıyor, kıyafet. Değerli arkadaşlar, Havana'da yürürken hemen sokakta bir tane fırın gördüm. Şimdi bu fırını da çekeceğim. Bakın şöyle. Şöyle ekmekleri size göstereyim. Bakın burası da fırın. Hello. Say hi Turkey. Turkey. Şimdi şöyle arkadaşlar ilerliyoruz. Seyyar satıcılar böyle meşhur. Küçük ananas görmediyseniz size şöyle küçük ananas göstereyim. Bu tarz tropikal iklimin olduğu, Karayip ikliminin olduğu bölgelerde çokça görmek mümkün bunu. Sokakta ilerlemeye devam ediyoruz bakın. Hello. Gracias. Şöyle şehir merkezinde yürürken bu tarz metruk binalar görmeniz çok mümkün. Covid'den sonra ilgi olmadığı için böyle dağınık bırakılmış. Bakın beyefendi burada işiyor. Şöyle sokağın ortasında. Zaten kokuyu da size anlatamam arkadaşlar. Çok pis kokuyor. Şöyle sokaklar öyle bildiğimiz gibi güzel değil. Çoğu yerde de öyle değil. Bazı yerlerde çok pis. Küba sadece o videolarda, filmlerde gördüğümüz gibi Renkli arabalar, renkli binalar, güzel plajlarla anılmıyor tabii ki de. Yani buraya geldiğinizde farklı bir yaşam da göreceksiniz. Yani burası e, gelip görülmesi mutlaka gerekiyor. Merkez, tabii ki merkezdeyiz. Kübalıların kendi yaşam alanı. Öyle filmlerde, videolarda gördüğümüz gibi de değil. Gerçek hayat bu aslında. Yani Küba fakir bir ülke. Komünist rejiminin olduğu, her insanın otuz dolar, kırk dolar asgari ücretle çalıştığı bir memleket burası. Şöyle sokak ortasında çöpleri gördüm. Hilal abiye sordum neden böyledir dedim. Hilal abi de Covid sonrasında Venezuela'dan petrol girişinin zayıflamasıyla birlikte artık devletin temizlik arabalarının petrol bulamadığından dolayı bu tarz temizliğe de, sokak temizliğine de öncelik vermediğini söyledi bize. Şöyle göstereyim size, bakın sokakta her yerde böyle çöp görebilirsiniz. Her köşe başında var. Dağınık bir yaşam zaten, kirli bir yaşam. Petrol olmadığı için burada temizlik arabaları çalışamıyor. Olay bu. Şu an biz Küba'nın gerçekten merkezindeyiz. Gerçek Kübalıların yaşadığı yaşam standartlarının ne derecede olduğunu gördüğümüz yerdeyiz. Gerçek yaşamın olduğu yer burası işte. İnsanlar burada yaşıyorlar. Hayatlarını böyle idame ediyorlar. Köşe bucak şöyle koybalar görebiliriz. Can I? Hello? Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Köşe başı böyle puro satanlar var. Tabi bunlar orijinal mi abi bunlar? Bunların hepsi çakmadır arkadaşlar. Sokakta kesinlikle puro almayın. Şu tarz mesela bu bir dükkan arkadaşlar. Böyle terk edilmiş, kapalı gibi görünüyor ama bunların hepsi dükkan. Mesela en basitinden burası. Dışarıdan ne olduğu belli değil ama biz buradan telefon hattı alacağız mesela. Şu an içeriye giriyoruz. Hello. Şimdi bir devlet kurumuna geldik. Burada her yer devletin olduğu için sim kart alacağız. Sıradayız. Ancak gelmeden önce mutlaka bu işi çözün. Yoksa burada sim kart almak çok zor. Şimdi biz de uğraşıyoruz. İnternet bulmak büyük bir sıkıntı. Oteller dışında buna ulaşmak gerçekten güçlük. Şimdi almak istiyorum ama sanırım ellerinde kalmamış. Onu bir teyit edecekler. Alabilirsek çok güzel olacak. Alamazsak da artık otelden internete bağlanmaya devam edeceğiz. Tabii şu an ben kendi adıma hat çıkaramıyorum burada. Ancak Hilal abinin kendi bir yedek hattı daha var. Sağ olsun onu şimdi çıkarıyor benim kullanıma vermek için. Şu an bulunmuş olduğumuz bölgenin adı da Parque Curita. Yani şu meydan bütün Küba adasının içerisindeki dolmuşlara hizmet veren bölge. Yani buradan her yere ulaşım sağlanıyor. Etrafta insanların böyle durduğuna bakmayın. Bunlar dolmuş bekliyorlar. Her bir köşede farklı bir bölgeye kalkan dolmuşlar bekliyorlar. Burası şehrin en büyük ulaşım merkezlerinden biri.
Burada Küba vatandaşları için internet kısmen de olsa rahat ulaşılabilir. Ancak turist için çok zor ve turistler için fiyatlar çok yüksek. Bulunmuş olduğumuz cadde Reina Caddesi. Alabildiğince uzun. Sonunu görmek mümkün değil. Biz de o caddede yürüyoruz. Köşe bucak insanlar. Ne yaptıklarını anlamak çok zor ama hepsi bir ticaretle uğraşıyor. Hepsi bir şey satıyor. Hepsi bir şeyle meşgul böyle. Evlerin olduğu sokaklar. Burada yaşam var. Şu sokaktaki yaşamı görebiliyorsunuz değil mi? Alabildiğince uzun uzadıya giden bir sokak. Üstlerde tamamen böyle evleri görebiliyoruz. Burada da bir yaşam var arkadaşlar. Hilal abi de burada yaşıyor. Bak küçük bir nalbur, küçük bir market, hediyelik eşya satan bir mağaza. Burada içeceklerin satıldığı bir yer. Şurası yine bir nalburiye malzemesinin satıldığı yer. Yani anlam veremezsiniz hangisinin ne olduğuna. Ama köşe bucak restoran. Ondan sonra köşe bucak bir market. İnsanın temel ihtiyaçlarının satıldığı yer. Çanakçı, çömlekçi, hediyelik eşya satılan, genellikle kara borsa, sigara, puro satılan yerleri görmek mümkün. Ancak söylemek istediğim buydu. Bakın arkadaşlar, çöpü görüyorsunuz değil mi? Yani Küba bu aslında. Şu an mevcut durum bu. Sinekler ve kokuyu size anlatamam. Öyle sokaklar, canlı arabalar sizi yanıltmasın. Güzel yanlarının yanında tabii bir de bu tarz bir sıkıntısı var. İnan buradan geçmek o kadar zor ki. Çok pis kokuyor. Küba'nın nüfusu on bir milyon arkadaşlar. Karayiplerin ve Atlantik Okyanusu'nun kesiştiği yerde buluşan bu güzel ülkenin, bu ada ülkesinin adı Küba. Biz de şu an Küba'dayız. Buranın komşularına baktığımızda batıda Meksika, kuzeyinde Amerika, Florida, güneyinde Bahamalar, doğusuna baktığımızda da Haiti ve Dominik'i görüyoruz. Komşuları da bunlar. Nüfus ve popülasyona baktığımızda da Küba ada ve adacıklardan oluşan bir ülke. Ortalama dört bin ada ülkesi burası. Ada ve adacıklardan oluşan dört bine yakın ada ve adacık var. Değerli arkadaşlar, tabi buraya kadar yürüdük. Yürürken aslında nereye yürüdük biliyor musunuz? Sim kartını alacak Hilal abi, bana verecek evinden. Şimdi onunla beraber onun evine doğru çıkıyoruz bakalım. Hilal abinin evi de şurası arkadaşlar. Bakın. Eve girdiğimizde bir balkonu var. Şöyle Beşiktaş bayrağını görmüştüm az önce, evet. Şanlı Beşiktaş bayrağımızda, Türk bayrağımızla birlikte, üstündeki Türk bayrağıyla birlikte burada dalgalanıyor Küba sokaklarında. Onu da görmüş olalım. Hilal abi koyu bir Beşiktaşlı. Hemen evin içine baktığımızda, şimdi tabii klimayı açmaya çalışıyor fanı. Evi böyle gezebiliyorum değil mi abi?
Gezebilirsin.
Heh, şurası.
Hemen burası mutfak değerli arkadaşlar. Sağ taraf bakın burası mutfak. Şöyle göstereyim size. Türklerin olmazsa olmaz çayı, çaydanlığı. Böyle. Kendine bir mini bar yapmış küçük. Ve karşıda hemen lavabo, duş var değerli arkadaşlar. Kübalıların evini görmeniz için gösteriyorum. Hilal abi, odalara bakabiliyor muyum? Tabii. Şöyle yatak odasına da baktığımızda bir yatak odası burası. Kasa olarak adlandırılan da aslında budur. Gelip kalmak istediğinizde bu tarz yerlerde kalıyorsunuz. Bakın dolap falan yok arkadaşlar. Böyle görmüş olalım. Böyle arkadaşlar, bu Küba'ya geldiğinizde kasa olarak adlandırılıyor. Eğer kalırsanız buralara gelip kasalarda bu tarz düşünebilirsiniz kalınacak yeri. Karşımda görmüş olduğunuz kilise Jesus de Corazon, eğer yanlış telaffuz etmediysem. Kilisenin adı bu. Yani İsa'nın Kalbi Kilisesi. Bulunmuş olduğumuz Havana şehrindeki en büyük kiliselerden biri Reina Caddesi üzerinde. Biz de caddeyi gezerken kiliseyi gördük. Şöyle size göstermek istedik değerli arkadaşlar. Zaten Hilal abi de hemen kilisenin bir sokak altında oturuyor. Reina Caddesi'nden yürümeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz mağazadan da, yani alışveriş merkezinden de diyelim, Kübalılar ettir, tavuktur, balıktır, o gibi e, yaşam malzemelerini alıyorlar. Yani gıda malzemelerini alıyorlar. Ve ellerinde kart var. Kartla sınırlı sayıda alıyorlar bunu. Öyle her canınız et çektiğinde gelip alamıyorsunuz. Karne sayısınca alıyorsunuz. Çünkü devlet o noktada destekliyor. Ücretsiz olarak alıyorlar yani tabiri caizse. Karne sistemi. Şöyle şu caddeye giriyoruz şimdi.
Şimdi Kübalıların en sevdiği yiyecektir bu. Sokak pizzası işte bu.
Sokak pizzası bu mu?
Hı hı.
Değerli arkadaşlar, Küba'ya geldiyseniz sokak pizzası denemek isterseniz buraya geleceksiniz. İsa'nın Kalbi Kilisesi'nin hemen karşısında pizzacıları var. Şöyle şu pizzayı size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, pizza bu. Burada yapılıyor. Şu beyefendi pizzayı yapıyor. Buraya gelirseniz pizza yemek isterseniz iki yüz elli pesoya pizzayı da alabilirsiniz. Küba sokaklarında Çin mahallesine girdik. Hemen hemen her ülkede bir Chinatown gördüğümüz gibi burada da bir Çin sokağı, Çin mahallesi var. Küba'nın merkezindeki en iyi restoranlardan biri de burasıymış değerli arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Buyurun. La Flor de Loto. Yani burası da yine Küba lezzetleri arasında. Bakın arkadaşlar, ekmek almaya geliyorlar ya. Şu karneyle ekmeği alıyorlar. Şu karneyi işliyorlar onu. Halen karne sistemi geçerli burada. Biz de onu görmüş olalım.
Her sokakta böyle insanlar var. Hepsi bir şeyler yapıyorlar. Hepsinin bir meşgalesi var. Burada da bir marangoz ustası var. Mobilya tamiri yapıyor. Böyle sokaklarda, köşe başlarında her şey mevcut. Şu an Çiçekçiler Sokağı'na geldik. O otantik arabalarımız tabi her zamanki gibi. Eski Amerikan rüyasının arabaları. Çiçekçilerin tam karşısında şöyle, burada çiçekçiler karşısında da çöp. Her şey var. İşte şu an İstanbul'un Tarlabaşı neyse burası da öyle bir yer diyor Hilal abi. Biz de onu geziyoruz. Biraz tabi ortamın kötü olması da ondan kaynaklanıyor. Biraz tutulmayan bir bölge. Yerel insanların yaşadığı bir bölge. Burada bir çizme modası var. Bunu sokakta her yerde böyle görebilirsiniz. Büyük büyük çizmeler giyiyorlar.
İşte burada böyle tatlıcılara çok rastlarız.
Şöyle tatlı kültürü çok. Her yerde böyle tatlıcıları görmek mümkün. yüz elli peso, üç yüz peso. Maksimum bir dolar bile değil değerli izleyenler.
Burası işte gene elbise melbise alıp
Burası da onların kapalı çarşısı. Bir de şunu düşünmüşler. Binaların arasında hep insanların yağmurdan ve güneşten gizlenebilmesi için geniş geniş kapalı yol yapılmış, avlu yapılmış. İnsanlar rahat bir şekilde burada yürüyebilsinler diye hem yağmurdan hem güneşten korunarak. Bakın arkadaşlar, buraya gelirseniz sokaklarda şöyle domuzun satıldığını göreceksiniz. Bu domuzu çok tercih ediyorlar. Hemen tiftikleyip ekmek arasına koyuyorlar. Burada da bir beyefendi var. Bakın kendisine şimdi o domuz sandviçini alacak. Sokakta hemen hızlı hızlı böyle yapıyorlar değerli izleyenler. İnsanlar da bunları çok tercih ediyor ve çok ucuz. Yani iki yüz elli üç yüz pesoya alabiliyorsunuz. Bakın churros en çok tercih edilen tatlılarından biri. Hemen sokakta böyle hanımefendi hamurunu yapmış. Hızlı hızlı. Bizi görünce de biraz utandı, geri çekildi. Bir de seyyar satıcılar, işportacılar her yerde. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bakın arkadaşlar, şimdi biz de şu bisiklete bindik Muhammed'le beraber. Burada ulaşımı e, şehir içerisinde yorulduğunuzda bunlarla çok rahat bir şekilde sağlayabilirsiniz. Zaten çok ucuz. beş yüz peso. Yani elli lira bile yapmıyor.
Çizme moda burada. Çizme burada moda. Bakın şurada da çöp yığınları. Ne yazık ki bu görüntü Küba'ya yakışmıyor ama böyle işte. Yokluk böyle bir şey. Değerli izleyenler, ben de gelmeden önce birkaç video izledim. Her şeyi şen şakrak gösteriyorlar. Gerçeği göstermiyorlar. Ya geldiğinizde tabii ki güzel yanları var. Yani Varadero'dur, Trinidad'dır, bakir bölgeler var. Oraları çok güzel. Santa Clara'da belli bölgeler çok güzelmiş.
Viñales, puro tarlaların olduğu yerler.
Viñales, puro tarlaları gitmedim, gidemedim. E, zaman yetersizliğinden.
Tütün yaprakları.
Buraları güzelmiş. Yani e, öyle söyledi bana Muhammed. Kendisi gezmiş. Tabii ki Havana'da olduğum süre zarfında çok güzel yerler gördüm. Ama her yer öyle güzel değil. Yani çok pislik de var. E, kötü görüntü de var. Yani e, rahatsızlık duyabileceğiniz her şeyi görebilirsiniz. Pisliğidir ya da kötü insanlarıdır. Ama çok güzel yerler de var. Önemli olan hepsini görmek. Dikkat edin. Ee, belli bölgelerde maske takmak gerekiyor. Ben hiç oralara gitmedim. Çünkü çok pis. Hastalık kapmaktan korktum. Ama genel olarak bir nostaljik e, hatıra tutmak için çok güzel bir alan burası, bölge. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ağızda hala kullanımda olan posta kutusu. Hanımefendi de burada. Hello. Hi baby. Hello. <laughs> Bakın hanımefendi de burada purosunu ağzına almış, süslenmiş.
Çektirmek istiyorsan gene çektir yani.
Resim çekiliyor burada.
Mutlu gider evine.
Bro, photo. Good photo, okay?
Yes.
Şimdi hanımefendi tabi purosunu almış ağzına. Şöyle bir tane bize verdi. No, no.
No, así.
Şimdi yine bir ekibe denk geldim. Müzik yapmak istiyorlar. Biz de başla dedik. Şimdi onlar da başladılar. Türkiye.
¿Cómo te llamas? What's your name?
Maral.
Maral.
Yes.
Maral.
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 En Cuba, Maral, Maral.
<laughs> Maral.
En La Habana, Maral, Maral. En Cuba, Maral, Maral. En La Habana, Guantanamera, Guajira, Guantanamera, Maral.
Türkiye.
Guantanamera, Guajira, ¡Viva Turquía!
İşte.
Turquía, Turquía, ¿dónde? En Cuba, Turquía, Turquía. En La Habana, Turquía, Turquía. En Cuba, Turquía, Turquía. En La Habana y Guantanamera, viva mi amigo Maral.
Thank you.
Salam, Turquía.
En Cuba, Salán, Turquía, en La Habana, Salán, Turquía.
Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, burada hemen sizi gördüklerinde istediğiniz gibi her şeyi söyletebiliyorsunuz. Çok tatlı bir görüntü. Biz de onlara Türkiye'ye selam gönderdik. Türkiye buradan selam olsun. Arkadaşlar geziyor maşallah kanalını takip edin. Takip etmeye devam edin. Tekrar Küba'dan hepinize selam. Bolca saygılar ve sevgiler gönderiyorum. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum.